Beni unutma, olur mu? Unutmam.
Abimi vurdum. Öz abim benim.
Begüm!
Ali.
Kabuk bağladığını sandığın, geçti dediğin yaralar ne kolay kanıyormuş be Ferhat.
Gitmiş İstanbullu Nazan, gelmiş Adanalı Nazan.
Canımın içi, Ali'nin annesinin senin yüzünden öldüğünü biliyorum baba ben.
İkimiz de cehennemde yanacağız Naciye, sen de ben de.
Bir çocuk doğurabilseydim işler bu hale gelmezdi.
135 bin.
500 bin.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Sahibinde kalsın. Öyle pahalı hediyeleri sever kendisi. Masaya oturduğun an kaybettin demektir.
Ben seni çok sevdim Ali.
Bedel aşkla ödenir.